Bu aracı başkanım. Vekillerimizi oraya alın.
M H P'ye sevdamız gelsin diye sevdamız gelsin.
Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili adayları bugün Bakırköy başta olmak üzere birçok ilçede halkı gezecekler. Erdem Karakoç Başkanımız yanında. Başkanım, otuz bir milletvekili arkadaşımla birlikte bugün halkı, esnafları ziyaret edeceksiniz.
Evet.
Nasıl bir çalışmanız var üçüncü bölgede, neler yapıyorsunuz?
Üçüncü bölgede bir, üç buçuk milyon seçmenimizin üç buçuk milyonuna elde genel başkanımızın mektubunu ve beyannamemizi ulaştırıyoruz. otuz bin kişiyle beraber. İki, afişlerimiz belediyeler tarafından sık sık indirildiği için, daha önceki süreç için diyorum, buna karşı bir önlem olarak adaylar olarak ailenizden biri projesi kapsamında her eve posterlerimizi üç lira astırmaya, yaklaşık elli bin eve, en azından kendim için söylüyorum, elli bin eve posterimizi, şey posterimizi, branda posterimizi ve afişimizi asmaya dönük bir gayretimiz oldu. Üçüncüsü, her gittiğimiz ilçede, çalışmaların başladığı ilçelerde, ikişer üçer gittiğimiz ilçelerin hepsinde mutlaka ilk başta bir mitingle başlıyoruz. Yani elli, yüz, bin kaç kişi bir araya gelebiliyoruz. İlk karşılayanlarla beraber bir miting yapıp sonra ben özellikle bütün atölyelere dolaşıyorum. Yani bölgede iki yüz kişinin, beş yüz kişinin, bin kişinin çalıştığı işçi atölyelerini dolaşıyorum. Özellikle o dar gelirli, hatta sosyal sigorta, sosyal güvencesi olmayan, hatta çalışanlarının dörtte birinin de Suriyeli olduğu atölyeleri hiçbirini boş bırakmamacasına öyle bir gayretin içerisindeyim. Ama arkadaşlarım da daha çok esnaf ziyaretleriyle, dernek ziyaretleriyle, açık hava toplantılarıyla işi sürdürüyoruz.
Bu hedefiniz de üçüncü bölgede başkanım.
Hedefimiz şu: biz bölgede M H P'yi yıllardır olduğu gibi seyirci konumda kalan A K P, C H P tahtırevalisinde yüzde onlarda, yüzde onlarla yetinen parti olmaktan çıkaracağız. M H P'yi bölgede büyük oyuncu yapacağız. M H P burada Türkiye'deki siyasetin üçüncü bölge olarak ana karargahı olacak. En etkili sıçrama yapan bölgesi olacak. Çünkü buradaki otuz bir arkadaşımı tanıyorum. Hep beraber el birliğiyle bu gayreti gösteriyoruz.
Hareket Partisi Başakşehir İlçe Başkanı hocam yanımda. Hocam, üçüncü bölge olarak bugün büyük bir konvoy yapıyorsunuz. İlçeleri gezeceksiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Milliyetçi Hareket iktidara yürüyor. Halkımızın büyük teveccühüyle, büyük desteğiyle inşallah iktidara geleceğiz. Ee, halkımızın yüzünü güldüreceğiz.
Ayrımı yok biz bize, tek vatan.
Milletvekili adaylarımız saygıyla selamlıyor. Bir aşkın aleviyiz, bir aşkın aleviyiz. Dilimiz halkın dili, elimiz hakkın eli. Liderimiz